Mehmet'im,
Amirim.
başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Kimmiş ölen?
Söğüt Kod adlı bir eleman. Ramon'un ekibine bağlı olduğunu değerlendiriyoruz.
Ramo. O da oradaydı. Tetiği o çekti. Aracı kullanan biri daha vardı yanında.
Biliyoruz. Bütün imkanlarımızla peşindeyiz. Merak etme.
Ben de sahaya ineceğim.
Hayır aslanım. Sen şehidimize son görevini yerine getireceksin. Cenaze hazırlıklarıyla bizzat senin ilgilenmeni istiyorum. Gerisini bize bırak.
Yavuz amirim.
Ne olursun Mehmet, dediğimi yap. Hepimizin canı burnunda zaten. Bir de seni düşünmeyelim.
Ama anne çok fazla ödev veriyorlar, bitmiyor.
E zamanında yapmıyorsun, ondan birikiyor. Şu hale bak. Geçen haftakileri de yapmamışsın.
Ama İngilizce öğretmenimiz 20 sayfa ödev verdi.
Ben ödevlerimi yaptım anneciğim.
Aferin benim uslu kızım. Çalışkan kızım.
Sen sussana yalaka.
Şşş, Efe, düzgün konuş kardeşinle. Bak geliyor ceza.
Diyarbakır'dan gelen acı bir haberle bültenimize devam ediyoruz.
Şşt, bir dakika, bir dakika.
Gediktepe otoyol çıkışına yakın dinlenme tesisinde bölücü terör örgütü tarafından gerçekleştirilen saldırıda polis özel harekattan İbrahim Kutlu ve nişanlısı Songül Ardıç hayatını kaybederken çatışmada MB isimli polis özel harekat mensubu yara almadan kurtuldu. Hain pusuda bir terörist etkisiz hale getirilirken kaçan örgüt mensuplarının yakın bölgelerde arama tarama faaliyetlerine hız verildi.
Mehmet Bozok.
3 gün sonra Devrim'in düğünü var. Bizim İbrahim'in. Senden iyi olmasın. Bu sene izni ona yedireceğiz. Ne yapalım?
Rıza, ne oluyor?
Yok bir şey.
Devran başın sağ olsun Devran.
Başın sağ olsun. Nereye Mehmet?
Nereye gidiyorsun Mehmet?
Hadi aç evladı, aç, aç bir.
Başın sağ olsun amirim.
Açsana. Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Kardeşim. Ah kardeşim. İntikamını almazsam babamın yüzüne bakmak nasip olmasın. Sözüm söz devrem.
Bilmiyoruz diye bir şey yok. Arayın bulun. Tüm ekiplere bilgi ver. Herkes gözünü kulağını açsın. Kimseye istirahat yok.
Baş üstüne.
Evet.
Ben İstanbul Emniyeti Asayiş Şube'den Müdür Rıza Soylu. Diyarbakır Özel Harekat'tan Mehmet Bozok'u arıyorum.
Ben de Özel Harekat Amiri Yavuz Kün. Mehmet'i biz de arıyoruz müdürüm. Şu an Diyarbakır'ın altını üstünü getirmekle meşgulüz.
Anladım, anladım. Hayır, yaralı olduğundan şüphelendik ama hastanede değilmiş.
Yaralanmadı. Ancak arkadaşının cenazesine de gelmedi. Ortalıkta yok müdürüm. Bir haber gelince ben sizi ararım.
Peki, peki teşekkür ederim. Sağ olun, çok mersi. Neyin peşindesin be Mehmet?
İçeride 8 kişi vurulmuş.
Dışarıda 3 kişi, toplamda 11 kişi. İnfaz falan değil. Çatışma olmuş besbelli.
Amirim dışarıdakilerin biri bıçakla, diğeri silahla öldürülmüş. Diğerinin de boynu kırılmış. İçeridekiler de kurşunla.
Onu biz de gördük. Bilmediğimiz bir şey söyle. Nereden gelmişler? Nereden kaçmışlar? Kaç kişi gelmişler? Elle tutulur bilgi verin.
Tek kişi amirim. Başka ayak izi yok. Araç, tekerlek izi de yok.
Bire karşı 11 ha?
Bizden biri olabilir mi amirim? Amirim bir emriniz?
Şşş. Doğru söyledin. Bizden biri olmalı. Başkası bu kadar temiz iş yapamaz. Herhalde önce arkadan dolaşıp nöbetçileri akladı.
Bana Ramo'yu vereceksin. Yerini söyleyeceksin. Yoksa seni öldürmem. Sağ bırakırım, cezaevlerinde sürünsün.
Tamam, toplayın etrafı. Ambulans çağırın. Cesetleri alsınlar.
Mehmet komiser mi yapmıştır amirim?
Çok konuşma. Gir içeri. Ekiplere yardım et.
Anlaşıldı. Olay yerine ambulans istiyorum.
Ulan Mehmet, ne yaptın sen?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi telsizi üzerinden mesaj.
Kaldır ellerini. Ellerini göreyim. İn aşağıya.
Ne oluyor ya?
İn aşağıya lan.
Eh be Mehmet. Nereye kayboldun be adam?
Telsizi de kapatmış amirim. Ulaşamıyoruz.
Kesin yine tek başına bir iş peşinde. Durdurmak lazım.
Mehmet komiseri mi durduracağız?
Evet, niye?
O bir şeyi kafasına koydu mu yapar. Nasıl durduracağız amirim? Daha nerede olduğunu bile bilmiyoruz.
Ben biliyorum. Bir yolu var. Hazırlığını yap.
Baş üstüne.
Efendim.
Rıza müdürüm, ben Diyarbakır Pöh'ten Yavuz Kün. Geçen gün de konuşmuştuk.
Evet, sizi dinliyorum amirim, buyurun.
Mehmet Bozok'la sorunumuz devam ediyor müdürüm. Kendisine ulaşamıyoruz. Ne yaptığını, nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Sizin bir geçmişiniz var. Rahmetli babasıyla arkadaşmışsınız.
Evet, doğrudur. Mehmet de bana babasından emanettir amirim. Peki nasıl yardım edebilirim size? Söylemeniz yeterli yani.
Çok bekletti mi baba?
Yok, yeni geldik.
Arayacağım demiştim. Destek lazım. Yolumuz biraz uzun.
Uzun olsun baba. Bana gitmek olsun.
Devam edelim.
Ne istiyorsun benden? Ne yaptım ben sana?
Sahibinin yerini söyleyeceksin. Ramo nerede?
Ne Ramo'su? O kim bilmiyorum. Yapma! Yapma dur!
Bak burada kırılmadık kemiğin kalmaz. Dinle lan! Ben yine yorulmam. Öldürmem de seni. Sırf acı çekmen için seni yaşatırım. Bir düşün. Dayanabilir misin bir düşün.
Tamam. Yapma. İnsaf et Allah aşkına.
Kes lan! Konuştun konuştun. Yoksa olacakları biliyorsun. Anlat şimdi. Anlat şimdi Ramo nerede?
Tamam. Tamam anlatacağım.
Anlat.
Ramo'ya, saldırıyı bizzat gerçekleştiren teröriste ulaşabilmek için önüne geleni biçiyor Mehmet.
Ulaşamıyorsunuz da.
Yok kardeş. Telsizi kapattı resmen.
Durdurulabilecek gibi de görünmüyor.
Kan kardeş gibiydiler İbrahim'le. Öcünü almadan bırakmayacaktır.
İbrahim şu düğününe gittiği arkadaşı değil mi?
Evet. Acı hepimizin acısı tabii ama sizi buraya kadar neden yorduğumu müsaade ederseniz anlatayım.
Estağfurullah, dinliyorum.
Savcı işin peşinde. Ramo'ya gidene kadar attığı her adımı incelenecek. Ve gördüğümüz yerde gözaltı yapmamızı istiyorlar Mehmet'e.
Neden? Arkadaşının katili bir teröristin peşine düştü diye mi?
Hiç girme oralara kardeş. Canımız zaten sıkkın. Mehmet gidip Ramo'yu sorgusuz sualsiz bir de infaz ederse ne savcıdan ne de mahkemeden kurtarabiliriz müdürüm. Baba dostusunuz. Bizim sözümüzü dinlemez artık. Ok yaydan çıkmış bir kere. Mehmet'i ancak siz durdurabilirsiniz. Bilirim. Herkes Rıza Baba diyor size. Bize de bir babalık yap. Bozoğu harcanmadan alalım geri.
İyi de nerede bu adam? İzini bulabildik mi?
Peki istihbarat ne durumda? Yani Ramo'yu Mehmet'ten önce bulmanın bir yolu olmalı.
İHA'lardan gelen görüntüler var. Saklandığı mevkiyi biliyoruz. Ama Mehmet Bozok da oraları avucunun içi gibi biliyor.
Uzak mı buraya? Yani vaktimiz ne kadar?
Hemen çıkmamız lazım müdürüm. Arkadaşlar size hazırlıkta yardımcı olurlar.
Orasını biz yolda hallederiz. Bize bir harita, bir de sağlam bir şoförlü araç lazım.
Hepsi var. Beraber çıkacağız zaten.
Hadi, durduğumuz kabahat burada. Hadi.
Gelin araçlara, beraber çıkıyoruz.
Çıkıyoruz hadi. Çıkıyoruz.
Bu araba ne yapıyor burada?
Ne bileyim.
Ula güvenlik diye koydular bizi. Ne bileyim mi var lan? Ramo canımıza okusun onu mu isteyin?
Yaklaşma fazla, belki tuzaklıdır. Yasin aradı, haberin yok mu?
Ne Yasin'i lan? Sen kimsin? Aç bakayım yüzünü.
Şşş, şşş, konuşma. Ses çıkarma. İçeride Muram'ı söyle. Cevap ver lan! Dağıtırım beynini.
İçeride.
Kalk ayağa lan. Geç şöyle. Geç. Geç. Geç.
Ne yapıyorsun ya? İçeriden çıkacak birazdan.
Çıkamayacak.
Yaklaşıyoruz müdürüm.
Hazır olun. Neyle karşılaşacağımız belli değil çünkü.
Merak etme baba. Alır çıkarız arkadaşı.
Arkadaş orayı da duman etmediyse tabii.
Bozok bu, belli olmaz.
Şşt. Dur lan dur. Bırak. Gir içeri.
Ramon'un yeri burasıysa etrafta nöbetçi olması gerekmez mi?
Demek Bozok bizden önce gelmiş.
Tek başına mı daldı aralarına?
Harekete geçsek iyi olur amirim, hadi.
Başlıyoruz.
Gülsüm. Neredesin kız? Kahvaltıyı hazırladın mı? Gülsüm.
Kıpırdama, elim tetikte. Geri bas, geri bas.
Tamam. Sakin, sakin.
Evleneceklerdi. İbrahim, Songül. O gün nikahları vardı.
Yemin ederim benim kararım değildi. Ben sadece emirleri uyguladım.
Şimdi onlar mezarda. Sen burada sefa sürüyorsun. Sence ben buna izin verir miyim? Yüzüme bak lan. Kaldır kafanı, yüzüme bak.
İbo kardeşim gibiydi. Songül de öyle. Beraber bir hayatları olacaktı. Sen onu başlamadan bitirdin. Ben de seni bitireceğim.
Allah'ını seversen bırak beni.
Lan kıpırdama! Geri bas!
Tamam. Sakin. Teslim olurum. İtirafçı olurum. Herkesi isim isim size vereceğim.
Köpekleşme lan.
Mehmet!
Rıza Baba. Ne işin var senin burada?
Seni almaya geldik evlat.
Beni mi? Yavuz amirim.
Mecburen destek çağırdım.
Hadi Mehmet. Bitir artık. Bak başın yeterince dertte biliyorsun. Hadi hadi. Uzatma, bizi de daha fazla üzme ha. Hadi.
Peki bu şerefsiz ne olacak? Ölmeyi hak etmedi mi bu?
Etti evet. Çok daha fazlasını hak etti. Ama bize sen lazımsın aslanım.
Baba, baba.
Oğlum. Baran. Bak biz abilerle konuşuyoruz, tamam mı oğlum? Sen içeri git. Ben birazdan geleceğim.
Tamam baba.
Git içeri oğlum.
Kes lan sesini, kes. Gel kalk, kalk.
Çıkarın hemen. Hadi.
Alın bunu.
Rıza Baba.
Seni sağ salim aldık ya, bize yeter. Hadi.